Cümleten selamünaleyküm, günaydın. Saatler 6.07 oldu ve ben hiç uyumadan karşınızdayım. O yüzden akşam programını Adana'yı katıl bölümüne paylaşacağım programı öğlenleyin paylaşacağım. Gece gelen bir telefon yüzünden uykusuz kaldık, sabaha kadar da uykumuz dağıldı, yani uyku uyuyamadık. Şimdi artık gözümden böyle yaş geliyor uykusuzluktan. Dün için özellikle herkese açık paylaştığımız Adana programında 4. koşuda beraber başlamıştık yorumlara. Karacabey Şahı 3. atımızdı. 8.35 Gayan'la geldi. Zaten araya 3-4 at, 2 at o şekilde önerilerimiz oluyor. Karacabey Şahı'nın sonlarda sert geleceğini söylemiştik. 8.35 Gayan'la kazandı. Queen Lisa'nın ayağında 5-4 ön plan çıkarsam da oraya çok at saymıştım. 5 at falan vermiştim oraya. Queen Lisa bunların içinde yazılacak bir isimdi. Evet doğru. 5 at vermiştik oraya. Zafer Meydanı'nın ikinci olduğu Kapakçı'nın kazandığı koşuda Zafer Meydanı'nın 20 günlük arada sadece bir tane kentlerinin gözüktüğü bir problem olabilir. O yüzden kafamda soru işareti oldu. Kapakçı'nın yazılmasını önermiştik. Madras konusunda uyarmıştık. Charlotte üzerinde şablon kurabilirsiniz ama Madras bugün için öne hamle yapacak. Öne hamle yaptığında çok problem çıkartan bir at. Özellikle değişik kupon yapanlar, benim gibi favori yıkmayı sevenler Madras'ı değerlendirsinler demiştik. Madras da kazanmayı başardı. Kanaran yine 4 at içinde önerimiz arasındaydı. Son ayakta King Rüzgar'a kupon taşıyanlar 16.000 lira ikramiyeyi, 16.523 lira ikramiyeyi kazanmış oldular. Koşuların tamamı bizim düşüncelerimiz sayesinde gerçekleşti. İstanbul programında Proteus, Dagmar gibi isimleri, Kaptan Marshall gibi isimleri önersek de son ayakta ikimiz maalesef bizim önerilerimiz arasında yoktu. Orada saat görülü tek olarak değerlendirmiştik. Tekimiz de orada başarılı olamadık. Evet, 4. koşu handikap 15. 4 ve yukarı Araplar 2200 kum pistte koşulacak bir koşu. Abone olup beğendiysek ben bugünkü İzmir programındaki ikinci altılı ganyanı yorumlamak istiyorum. Dilim döndükçe. İlk iki koşu yine biraz kalabalık geçeceğim. Daha sonra yavaş yavaş azaltacağız ön tarafa doğru. Toplamda sanırım 5 kere 5 25, 100, 200, 400, 1600. Oo, çokmuş. Neyse, çizgi çekeceğiz zaten. <laughs> Hesaplamamıştım da şimdi böyle kafada hesaplayayım dedim. Çizgi çeke çeke gideceğiz özellikle. Ön plan çıkartacağımız isimler olacak. Dördüncü koşu saat 15.30'da start alıyor ikinci altılı ganyan. Handikap 15, 4 ve yukarı Araplar 2200 metre kum pistte koşulacak. Çivici koşu liderini alır. Bu boy yakın takip eder. Yarım adı falan ön taraflar erken gelir diye düşünüyorum. Bu koşuda babam benim falan özellikle. Burada özellikle dikkat etmeniz gereken isim bugün çok cazip çıkmasını bekledim. İnşallah beklediğim koşuyu yapar. 5 numaralı babam benim. Onur Yıldız'la 14. kez bir yere gelecek.
Bu isimden çok başarılı bir koşu bekliyorum. Özellikle kuponlara ilk sıradan 5 numaralı Babam Benim'e şans verelim. 10 numaralı Yarımada son yapmış olduğu ikincilikten etkilenmezse, o günkü ikinciliği çok güzeldi. Tekrar hatırlayalım, 1900 metre kumda Bombacan gibi bir ismin arkasında ikincilik elde etti ki Sanay, Hıldırlı, Hattuşa bizim ve bugünkü gruptaki rakiplerin geri planda kaldığı bir koşuydu. Kilo avantajı da var. Yarımada yine başarılı bir koşu bizlere izlettirebilir. 2 numaralı Çivici önde gidip arka grubu dağıtabilir. Arka gruptan sprint yemeden bitirebilir. Bunun dışında ben 2 isme daha şans vereceğim. 1 numaralı Balkıtay ve 3 numaralı Bubo olacak. Altın Şimşek benim çalışmam çıkmadı. Bunun tercihini size bırakıyorum. 5, 10 ve 2 cazip olarak benim sizlere yazmanızı önerebileceğim isimler olacak. 1, 3 ilk rakipleridir. 4 numaranın tercihini de sizlere bırakıyorum. Benim çalışmamda çıkmadı. Bunu özellikle söylüyorum çünkü ben bazen çalışıyorum mesela 10 at, 11 at, 12 at koşuyor bir koşuda 4 at çıkartıyorum. AGF'de ikinci at veya birinci at bende çıkmıyor çalışmamda. Böyle durumlarda kuponu ayarlarken işte tutmadığınız atları çıkarıp böyle ekstradan AGF'deki atları ekleyip düzgün bir şablon yaparsak daha faydalı olacaktır. Evet, 5. koşu handikap 14. 4 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum pistte koşulacak. Burada da 5 ata kadar gideceğim belli bir sıralamayla. İlk bakışta burada gözüme çarpan isim 1 numaralı Bari oldu. Gruptan sanki biraz daha böyle farklı gibi geldi bana 1 numaralı Bari. Sinan Akşin'in 17. kez bir yere gelecekler. Bir kez kazandılar ama ağır kilosuna rağmen burada başarılı bir koşu bizi izlettirebilir. 4 numaralı Navtex bugün önde boş kalabilir. Hüseyin Şimşek binmesi de tercih edilebilirdi aslında. Daha önce çok bindi galiba, yanlış hatırlamıyorsam Hüseyin Şimşek bu isme. Evet, Hüseyin Şimşek bu ismi bayağı bir bindi daha önce. Tercih edilebilirdi aslında. Bugün önde boş kalacak. Arka grubu dağıtabilir. 2 numaralı Matrix aslında geçen koşularında dillenen bir isimdi. Ekürüsü Patriot'le beraber burada değerlendirme alınabilir. 7 numaralı Hakman henüz maiden bir isim olsa da çok potansiyeli güçlü bir isim ve 9 numaralı Starman çalışmanın görüntüsü güzeldi. 1, 4, 2, 7, 9 benim bu koşudaki değerlendirmem. 6. koşu kısa vade 8 Efes koşusu. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Yurtbaşı koşu liderliğini alacak büyük ihtimal. Dipirmen, Stormy gibi isimler yakın takip edeceklerdir bu koşuyu. 2 numaralı Dipirmen koşunun da favorisi çıkacak. Bence koşu kazanmaya yakın bir isim. Yani son yapmış olduğu koşulardan etkilenirse eğer bu onu biraz geri götürürse burada 3 numaralı Stormy bir bombaya imza atabilir. Koşu koşma tecrübesi de var bu ismin. Değerlendirilebilir. 4 numaralı Taçon son koşusunda Dipirmen'in kazandığı koşuda 3. gellesiyle bugün daha farklı bir koşu izlettirebilir bize ve 1 numaralı Çakır Neco gücünün henüz potansiyelini bilmiyoruz, sınırlarını bilmiyoruz. Çakır Neco da burada şanslı olabilir. 2 dediğim gibi alternatif tek, diğer atlardan içinden tuttuğunuz isimleri şansınıza göre biraz değerlendirme yapabilirsiniz. 3, 4, 1 de burada rakip gördüğüm isimler.
Günün 7. koşusu 6'nın 5. ayağı sabah 8 Güzel İzmir koşusu 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum dedikten sonra bir yudumda çağıralım. Evet, bu koşuda da Like Stars ve Oğlum Fırat'ın temposunda gidilecek bir koşu. Ön tarafta sürat olacaktır muhtemelen bu iki ismin olduğu koşuda. Muhtemelen sürat olacaktır. Onların arkasında Virgin Cliff, Dragonfire, Gospodin gibi isimlerin sıralandığını göreceğiz. Öndeki Like the Stars ve Oğlum Fırat'ın yakalanacağını düşünürsek, arkadan Gospodin'in de Virgin Cliff gibi, Dragonfire gibi isimlere sprint atamayacağını farz edersek, burada bu iki isim burayı kapatmış gibi oluyor bana göre. 3 numaralı Virgin Cliff, 4 numaralı Dragonfire ikilisi aralarında bence iyi olan, gününde olan bu koşuyu kazanacaktır. 3-4 yazdığım zaman burada rahat bir koşu izleriz diye düşünüyorum. Evet, 8. koşu handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1600 metre kum pistte koşulacak. Son iki koşusunu kazanarak formda olduğunu belli eden Alican İnci ile 7. kez bir yere gelecek olan 7 numara Öndaran yine benim burada ön plan çıkartacağım isim olacak. Bundan sonra sayacağım isimlerden 3 tane isim sayacağım. Tuttuğunuz isimlere en çok hoşunuza gideni değerlendirebilirsiniz. 5 numaralı Yeksira 37 günlük bir aradan geliyor. Bir dinçlik yarışı sergileyebilir. Kadir Tokaçoğlu bu aralar formsuz ama 4. kez bir yere gelecekler Yeksira ile. Bir kez kazandılar, 3'te 1 yaptılar. Burada şanslı olacağını düşünüyorum. Bunun dışında 1 numaralı Doğan Kan bir Kaysberg temsilcisi iç kulvardan çıkıyor. Yerini kolay alacaktır. Kaancan Gökçer 3. kez bir yere gelecekler. Burada şanslı olabilir. Daha sonra 4 numaralı Kozmos diyeceğim. Takibimizde olan bir isim. Ali Yıldız'la 4. kez bir yere gelecek bu isme de şans vermek istiyorum. 7 ben de mutlaka kuponlarda yazılması gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. 5, 1, 4 bütçe dahilinde değerlendirilebilir. Günün 9. koşusu Maiden dişlere ait 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak. Şimdi yaza yaza geldik. Burada tek hakkımızı kullanmak zorundayız. Son yapmış olduğu ikincilikten sonra bugün İbrahim Sefa Söğüt ile start alacak olan silah temsilcisi 3 numara Çakopi'nin ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Ön gruba yakın gidecektir burada. Özellikle gidişat bazında baktığımız zaman Yaralı Kız gibi, Cankut gibi, şurada Voda gibi daha önce ön plana çıkıp bizi yakmıştı zaten sağ olsun o zaman. Biraz hafif ayağına seri isimler var. Bunun dışında Çakopi de bu grubun arkasında 4-5'e yatacaktır diye düşünüyorum. Bu virajdan sonra yapacağı ataklarıyla bu grubu geçip bugün Maiden'a veda etmesini beklediğim isim olacaktır. 3 numara Çakopi gün dahilinde tek olarak değerlendireceğim isim. Dediğim gibi diğer programı, akşam programını öğlenleyin değerlendireceğim. Bildirimleri açarsanız izleyebilirsiniz. Şimdi biraz uyumam ve dinlenmem lazım. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol şanslar.